İfadem bitti. Teşekkür ederim hepinize.
Çok ilginç.
Böyle bir şey beklemiyorduk.
Aynen öyle.
Böyle bir şey beklemiyorduk, değil mi?
Bu çok ilginç oldu, değil mi?
Bu çok
Neden böyle bir şey oldu peki?
Sen ne düşünüyorsun?
ilginç.
Bilmiyorum ki.
Bunu nasıl yapabildi ki?
Olanlara inanamıyorum.
Aynen öyle.
Nasıl oldu böyle bir şey?
Sessiz olun lütfen. Davayı bitirmeden önce Tahkim Mahkemesi kuralları son kez her iki tarafında arabuluculuğu kabul etmesini önermemi gerektiriyor.
Biz bir uzlaştırma planı ortaya koymak istiyoruz. Sihirli Kristal, telekom operatörlerinin denetimini kabul ederse her iki tarafın da işbirliği içinde kazanç sağlaması mümkün.
Bu ne tür bir denetim? Açıklayın lütfen.
Hisselerin çoğunun telekom operatörlerine devri ve sihirli kristali yönetmelerine izin verilmesi. Bu çok kapsamlı bir plan. Güvenliği ve serbest piyasa rekabetini garanti ediyor. Bizim planımız budur.
Böyle bir şey beklemiyorduk, değil mi?
Böyle bir şey beklemiyordum.
Bu çok ilginç.
Ben de öyle dostum.
Bunu nasıl yapabildi ki?
Katip, davalı ne düşünüyorsunuz?
Ne oldu?
Patron çok çaresiz görünüyor. Onlardan özür diledi. Sanki bir kukla gibi davrandı. İzlemeye dayanamadım. Bu beni mahvediyor.
Biliyorum üzgünsün. Ama ona karşı anlayışlı olmalısın. Tüm hissedarlar adına düşünmesi gerekiyor.
Gözaltındaki günlerin rahat olduğunu hiç düşünmemiştim. Ama içerideyken gözaltında kalmanın çok daha iyi olacağını düşündüm. Yenilgiyi kabul edebilirsin. Ama bu kadar onursuz olmak zorunda mıydın?
Genel Sekreter Na arabuluculuğun taviz olduğunu söylemişti.
Bu taviz değil, bir hakaret. Bizi teslim edip beyaz bayrağı kaldırmak. Bunu izlemeyeceğim.
Davalı, lütfen cevap verin.
Bu arabuluculuk planı değil. Bu net şekilde bir soygun.
Ama ağır konuştu, fark ettin mi?
Söylediğini duydun mu?
Duymadın mı ne dediğini?
Gerçekten çok ağır konuştu. İnanamıyorum.
Sessiz olun lütfen.
Bu bizim bu konudaki son sözümüzdür.
Daha az önce hissedarlarım telekom operatörlerini eleştirme dedi. Sizi kızdırmamamı ve sizden özür dilememi söylediler. Alçak gönüllü davranmamı. Ama tahkim mahkemesinin gerçeklerden ibaret olduğuna inanarak diyorum ki özür yeterliyse kanunlara niye ihtiyaç var? İletişim güvenliği konusunu kabul etmiyorum ben. Nedir iletişim güvenliği? Tüm iletişimleri izlemek ister misiniz? Anayasamızın gizlilik haklarıyla ilgili bir maddesi bulunuyor. Snowden'in skandalı taze hala, öyle değil mi?
Bize iftira atıyorsunuz.
Dinleyin beni.
Bütün sıkıntılar tekelden kaynaklanıyor. Tekel yüzünden halka güvenilir geniş bant sağlamaya istekli değilsiniz. İnternet Veri Merkezi istatistikleri dört megahertz band planlarının yüzde doksan bir virgül ikisinin, iki megahertz band planlarının da yüzde yirmi yedi virgül altısının yanlış veri içerdiğini gösteriyor. Çin vatandaşları Hong Kong vatandaşlarından her megahertz için dört yüz altmış dokuz kat daha fazla ödüyor. Kullanıcılarınızın bağlantı hızını düşürüyorsunuz ama daha az ücret almıyorsunuz. Neden? Söyler